Altılı Masa Cumhurbaşkanı adayını 2 Mart'ta açıklayacağını söyledi. Biz de Sakarya halkına 2 Mart'ta açıklanacak adayın Mansur Yavaş olursa oy verir misiniz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Neden?
Altılı Masa'da benim bildiğim Zillet İttifakı. Bu kim olurdu? Ruhi Ersoy olurdu.
Ruhi Ersoy.
Evet, Sinan Oğan olurdu. Sonrasında kim olurdu? Cumhuriyetçi kanattan Muharrem İnce olabilirdi.
Muharrem İnce.
Ama CHP'den ayrıştırılmış bir.
Ayrıştırılmış Onu soruyorum.
Altılı Masa'nın sac ayağı olmayan bir aday. Ülkücülerin partisi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Milliyetçi Hareket Partisi'nden başka bir yerde milliyetçilik ve ülkücü hareketi temsil ediyorum diyenler Altılı Masa'dan benim için bir farkı yoktur.
Hiç sol partiye oy vermedim bugüne kadar. Sadece bir referandum vardı. Bir arkadaşın tavsiyesiyle sol tarafa oy verdim ama onu da hala dünya ahiretlik pişmanlığım var. Şu anda altılı masadan şu ülke için yani bir şey beklenmez. Çünkü kendilerine sahip değiller. Kendi tabanlarına hükmedemiyorlar. Bu ülkeye nasıl hükmedecekler çok merak ediyorum. Yani Mansur Yavaş evet geçmişi MHP'ye dayanan ülkücü bir insan. Yani ülkücü bir belediye başkanı, ülkücü bir lider. Ama şu anda Türkiye'nin beklentilerine kesinlikle karşılık <clears throat> vereceğini ummuyorum, düşünmüyorum. Yani şu anda Sayın Recep Tayyip Erdoğan şu ülkeye gerçekten büyük hizmetler etmiş bir insan. Eğer ben çekiliyorum dese şu anda tek verilecek lider yani ekonomik anlamda güzel vaatleriyle Yeniden Refah Partisi'nin genel başkanıdır.
Vermem.
Neden?
AK Partiliyim.
Vermem.
Sebep?
Vermem. Yapacağı bir iş değil o. Cumhurbaşkanlığı yapacak bir kapasitede değil.
Peki siz Cumhurbaşkanınızı seçmek isteseydiniz kim olurdu?
Erdoğan'a.
Evet veririm. Kesinlikle veririm. Neden? Çünkü zaten Mansur Yavaş'ın aday çıkmasını istiyoruz. Şayet çıkarsa direkt oylarımız Mansur Yavaş'a.
Veririm.
Neden?
Dürüst olduğu için.
Dürüst olduğu için.
Evet. Neden? Hiçbir nedeni yok. Cumhurbaşkanı olmasa biz bu halde olmayız.
Vermem.
Neden?
Benim yolum doğru yol. Gene bu aday olurdu.
Veririm.
Neden peki?
Yani gençleri seviyor, koruyor, destekliyor. O yüzden yani.
Ben niye
Vermez misiniz?
Belli reis Recep Tayyip Erdoğan. Bitti yani. Bitti nokta.
Yani veririm.
Neden peki?
Yani sonuçta yıllardır aynı adayımız var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var. Kendisinin iyi bir aday olduğunu düşünüyorum ama Mansur Yavaş'ın da olmasının pek bir zararı olacağını düşünmüyorum. Ama Mansur Yavaş'ın da aday olacağını düşünmüyorum. Yani Mansur Yavaş olurdu ama pek çıkacağını sanmıyorum, düşünmüyorum. Çünkü onu çıkartabilecek bir altılı masa onu çıkaracağını düşünmüyorum. Evet dinledim, şu an aday olacağını söylüyorlar. Hani öyle bir beklenti var. Büyük ihtimalle Mansur Yavaş çıkar.
Olursa da büyük ihtimalle çoğu kişi Mansur Yavaş'a oy verecek. Yani yüksek ihtimalle olur ama Mansur Yavaş dışında bir aday çıkarsa ben yine çıkan kişinin Recep Tayyip Erdoğan olacağını düşünüyorum yani. Yani asla oy vermem. Vermem.
Altılı masaya oy vermez.
Hayır, asla oy vermem. Zaten çıkarabilecekleri bir aday da yok. Normalde Kılıçdaroğlu kendini aday olarak gösteriyor. Tek kişi Meral Akşener buna oy vermiyordu. O da işine gelmediği için büyük ihtimalle oy vermiyor. Mansur Yavaş çıkarsa büyük ihtimalle herkes ona oy verecek. Zaten herkes onu istiyor. Ama hani o da olur mu bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi hani aynı şeyler yok yani ne bileyim Erdoğan'ın daha çok dış ilişkilerle ilişkisi daha yüksek olduğu için hani herkes bir yerden Erdoğan istiyor, bir yandan Mansur Yavaş istiyor. Mansur Yavaş çıkarsa oyumu veririm.
Çıkmazsa?
Çıkmazsa yine Erdoğan ama dediğim gibi farklı bir adaya asla oy vereceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Hayır.
Peki neden?
Hiçbirini sevmedim onun için. Oğlan kalsın derim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Herhalde.
Verirdim ya. Neden veririm? Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Niye Muharrem İnce'ye oy vermiyorsun peki?
Şimdi şöyle bir şey. Başa gelecek, başta iyi biri değil, başa gelecek kişiler de iyiydi. Muharrem İnce en azından CHP'de koltuğuna oturduğu zaman tek sallayan koltuk o oldu. İkisinin arasındaki fark, ikisi de bence iyi birisi yani. İyi olan kazansın.
Yok. Ben hiçbirine oy vermem.
Neden?
Yırtıp atarım. Onların hiçbirine oy verilmez. Hepsi terörist.
Ben oy veremiyorum ki zaten Allah.
Oy kullanmış olsaydın Mansur Yavaş'a oy verir miydin?
Hayır.
Neden?
Çünkü kendisiyle bir samimiyetim yok. Bir tanımışlığımız yok yani birbirimize. Yani daha... Ama abla diyor ki zaten verseydiniz diyor. Yani bu şey var ya, Ankara'nın başkanı şu an. Gençler efendim. Ben ona oy vermek isterim. Yani o mu yok?
Abi siyasetle alakası yok.
Benim siyasette hiç falan şeyim yok, alakam yok da verirdim ya. Bu kim olurdu?
İYİ Parti Genel Başkanı.
Meral Akşener.
Meral Akşener.
Evet.
Çok sinirlidir. Ekrem İmamoğlu.
Çok sinirlidir. Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Kanka Kılıçdaroğlu CHP zaten eş genel başkanı.
Ben onun gibi İstanbul'da metroya yanlışlıkla yanlış asansörü.
Yani dediğim gibi.
CHP İYİ Parti aralarında bir şey olurdu öyle.
AK Parti olmadığı sürece olabilir ya, denenebilir.
Ama benim pek siyasetle aram yok ama verirdim ya. Mansur Yavaş'a verirdim ya da Meral Akşener'e.
Ben de.
Ekrem İmamoğlu da olurdu.
Kılıçdaroğlu hariç hepsi.
Vermem.
Neden?
Hayır, biz sağ taraflara veriyoruz. <laughs> Sol taraflara vermem. Vallahi şu anda ben de siyasici değilim. Bunlara da inanmıyorum. Bunlar iktidara gelen hep kendi tarafına yonar. Efendim kendi etrafını şey yapar. Bir şey söyleyeyim mi? Burada benim Serdoğan'da bir arsam var. 20 senedir bu belediyeler işgal altındadır. Bu böyle şey olabilir mi? Hani kendi yurt dışında kart basarak ben kazandığım parayla burada arsa aldım. Efendim belediyenin işgal altında tapulu malım. Yani bu nasıl iktidar? Nasıl efendim, nasıl yönetim? Hangi şeye dayanıyor? Hangi dine dayanıyor? Ben yurt dışında 20 sene kaldım. Bir daha şöyle söyleyeyim.
Ben şu anda 79 yaşındayım. Evet, şu memleket 70 senede muhtaç olduğu bir zamanda biz yurt dışındaki işçiler arı misali şu memlekete döviz gönderiyor. Döviz, efendim bizim gönderdiğim dövizle beraber devlet şeyini karşılıyordu. 2,5 milyar ihracat yapıyordu. 2,5 milyar dolar da işçi dövizi geliyordu. Tamam mı? Ha şimdi iktidar efendim şeydi. Ben akşam ama bu arada insan hakkını gözetmiyor. Bu böyle şey olmamalıdır. Aynı şekilde yine Gölbaşı'ndaki bir arsam daha var. Ona da efendim işgal altında. Buna da oy vermiyorum biz zaten.
Sen hiç oy vermeyeceksin.
Hayır, başka. Şimdi dedim ya, bu siyasetçilere ben inanmıyorum. Zaten var ya, kim olursa olsun iktidara gelen kendi tarafına, kendi etrafını şey yapıyor. Bu bir gerçektir yani. Şimdi düşünebiliyor musun? Ben kendi kazandığım şeyle beraber anlıyor musun? İşte iktidar 20 sene şu an iki de şeyde altındadır. Bu nasıl bir yöntem? Hani onun için bunlara ben inanmıyorum. Onun için hani öyle.
Altılı masa diye bir şey yok. Altılı çete diye bir şey var. Benim adayım her zaman Tayyip Erdoğan'dır.
Ya olabilir de şu an hani o belediyeci zaten hani ülke yönetiminde yapabilir mi? Zaten soru işaretleri var ama onun dışında da zaten bütün adaylar şey nasıl desem hepsinin bir kusuru var. Şu an şahsen benim aklımda Ümit Özdağ Muharrem İnce ittifakı var. Öyle düşünüyorum yani. Altılı masadan mı?
Hayır. Herhangi.
Genel olarak mı? Şu an zaten ya benim aklım biraz Muharrem İnce ile Ümit Özdağ tarafında. Ki onda da tek bir zaten şeyim var. Soru işaretim. O da Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı zamanındaki HDP tutumu. Tek soru işaretim bu. Kendi şu an çıkıp direkt hani net bir şekilde HDP ya da Demirtaş'a terörist ifadesini net bir şekilde kullansa düşünmeden oy atarım yani.
Hayır.
Neden?
Vermem.
Recep Tayyip Erdoğan varken Mansur Yavaş kim olur? Tamam, ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Dünya lideri. Bu kadar hizmetleri oldu. Bu kadar güzel icraatları oldu. Bence Recep Tayyip Erdoğan. Bayağı yaptı yani. Şu anda aklıma bunlar geliyor.
Veririz.
Neden?
Hoşuma gidiyor. İyi çalışıyor. Çalışması güzel. Süper. Olursa %100 kazanır. Yani aynısı olurdu.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş oldu. Ekrem İmamoğlu olabilirdi. İkisi de kazanır yani. İkisi de deneyimli.